Yayın hayatına yeni başlayan Annem Ankara dizisi şu an oldukça gündemde. Haliyle insanlar konusunu ve oyuncularını merak etti. Biz de sizler için Annem Ankara dizisinin konusunu ve oyuncularını toparladık. Dizi, 3 evlat annesi ve kimseye evlat olamamış bir adamın eşi olan Zuhal'in 1990'lı yılların Ankara'sında verdiği zorlu hayat mücadelesini takip ediyor. 1990'lı yılların Ankara'sında güçlü bir kadın olarak Zuhal, kendisini aldatan eşi Hasan ve desteğini görmediği ailesinin bir kenarda bırakarak 3 çocuğuyla birlikte yeni bir hayat kurar. Memuriyetinden emekli olan Zuhal, Ankara'da bir halk ekmek bayiliği alacak. Bu bayilik fakir bir hayat süren, kendisini ve çocukları için yeni bir umut kapısı açacaktır. Ancak eşi Hasan'ın metresi Nazan'ın hamile olması ailedeki tüm dengeleri değişecektir. Dizinin oyuncu kadrosunda ise şu isimler yer almakta: Bergüzar Korel, Mehmet Günsur, Özgürcan Çevik, Gökçe Eyüpoğlu, Sinem Uslu,